Cointral bir Ekim günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin grafiğinde sakin bir seyrin sürmekte olduğunu görüyoruz. Fiyatın on bin dokuz yüz dolardan başladığı düşüşün devamında on bin beş yüz dolara doğru devam etmemesi güçsüz bir satış baskısına sahip olduğu şeklinde yorumlanabilir. Grafikte görüldüğü gibi Bitcoin'in tekrar yukarı yönlü ivmelenerek on bin dokuz yüz dolar üzerine çıkma isteğinin sürdüğünü görüyoruz. Bu noktada henüz yeterli bir hacme sahip olmayan Bitcoin'in güçlü bir talebe sahip olması halinde bu direnci geçmesi muhtemeldir. Bitcoin için on bin dokuz yüz dolar üzerinde yükseliş trendine başlama ihtimali doğacaktır. Bu anlamda direncin geçilip geçilemeyeceği önemlidir. Aksi durumdaysa direnç testi sonrasında fiyatın ilk hedefi yine on bin beş yüz dolar desteği olacaktır. Bunun yanında fiyatın hem aşağı hem yukarı yönlü hareketlerinde seviyeler geçilirken sert hareketler sergilemesi beklenebilir. Yine grafikte görüldüğü üzere seviyeler arasındaki boşluklar mevcut bölgede geniştir. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum üç yüz kırk yedi dolar desteğini koruyarak tekrar yukarı yönlü ivmelenmeye başladı. Bu hareketin temelinde Bitcoin'in yukarı yönlü hareketlerinin olduğu söylenebilir. Fiyatın mevcut yükseliş hareketi içerisinde üç yüz altmış dört dolar direncini geçmesi beklenebilir. Bu direnç sonrasında fiyatın siyah trend çizgisine doğru yükselmesi muhtemeldir. Siyah trend çizgisi fiyatın kısa vadeli talebinin değerlendirilmesi açısından önemlidir. Eğer fiyat trend çizgisinin üzerine geçerse bu durum talebin agresifleştiğini gösterir ve ardından dört yüz dolar hedefi belirlenir. Mevcut durumda Bitcoin'in yatay veya yukarı yönlü hareket etmesi Ethereum'un yükselişinin devamını sağlayabilir. Ancak Bitcoin'de bir düşüş görülmesi halinde Ethereum ya mevcut üç yüz altmış dört dolar direncinden veya siyah trend çizgisinden başlamak üzere tekrar satış baskısının etkisi altına girebilir. Gerek üç yüz altmış dört dolar seviyesi gerekse de siyah trend çizgisi satış baskısının güçlü görülebileceği yerlerdir. Böyle bir durumda fiyatın üç yüz altmış dört dolar seviyesinin koruyup koruyamayacağı önemlidir. Koruyamaması halinde üç yüz kırk yedi dolar seviyesi tekrar görülebilir. Koruması halinde ise yeni yükselişlere kapı aralanacaktır.
Ripple'ın direnç altındaki yatay bölgeyi koruyarak yönünü tekrar yukarı çevirdiğini son yükselişi sonrasında görüyoruz. Son yükseliş çok sınırlı bir yükseliş olsa da Bitcoin'in başlattığı bir hareket sonrasında gerçekleştiği için sürdürülebilir bir yükseliş olma ihtimali bulunuyor. Aynı şekilde fiyatın bir süredir direnç seviyesinin hemen altında bulunması da sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar direncinin geçilmesi ihtimalini güçlendiriyor. Bu nedenle Ripple'ın yükseliş için uygun bir altyapıya sahip olduğu söylenebilir. Fiyatın sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar üzerinde yeşil trend çizgisine yükselmesi bekleniyor. Trend çizgisi sıfır nokta iki yüz altmış dolar seviyesine yakın bir noktada seyrediyor ancak fiyatın yükselişini sürdürmesi için Bitcoin'in yatay veya yukarı yönlü hareket etmesi gerekir. Bitcoin'in düşmesi halinde ise sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar direncinden gelecek satış baskısıyla Ripple'ın yönü tekrar sıfır nokta iki yüz otuz iki dolar desteğine dönebilir. Bu durumda da fiyatın uzun vadeli görünümü tekrardan tehlikeli bir görünüm sergiler. Litecoin'in de diğer benzer altcoin'ler gibi yukarı yönlü bir hareketinin gerçekleşmekte olduğunu görüyoruz. Piyasadaki pozitif havanın Litecoin'i bir kez daha kırk yedi dolar direncini geçmeye yönelttiği söylenebilir. Buradaki yükselişin kırk yedi dolar direncini geçmesi halinde Litecoin'in yükseliş trendine girmesi için geçmesi gereken elli dolar direnci sıradaki hedef olacaktır. Bu anlamda kırk yedi dolar seviyesinin geçilip korunması önemlidir. Bitcoin'in yarattığı pozitif havanın sürmesi halinde bu direncin geçilmesi mümkündür. Ancak on bin beş yüz dolara doğru tekrar düşüşe geçen bir Bitcoin, Litecoin'de öncelikle kırk dört dolar ve ardından kırk dolar seviyelerini hedeflemesine neden olacaktır. Mevcut yükseliş hareketinin sürüp sürmeyeceğini ise grafikteki siyah trend çizgisi sayesinde öngörülebilir. Bu trendin üzerinde kalması halinde fiyatın yeni yükselişler başlatması beklenirken, trend çizgisinin aşağısındaysa satış baskısının tekrar kontrolü ele alması muhtemeldir. Günün önemli gelişmeleri. Geçtiğimiz günlerde kripto parayla ilgili sunulan iki yasa tasarısı A B D'nin Temsilciler Meclisi'ne onaylandı ve Senato'da görüşülecek. Tasarımlardan ilki tokenların yeni bir tanımlamasını içeriyordu. Bu tanımlama yatırım tokenlarının menkul kıymet olarak görülmesini sağlayacak. İkinci tasarı ise ülkedeki kripto para borsalarının C F T C kurumu tarafından denetlenmesidir. Ethereum iki nokta sıfır geliştirmesi içerisinde gerçekleştirilen Spadina testinde yaşanan problemler sebebiyle Ethereum geliştiricileri Spadina'dan sonra Zinken testini de başlatacaklarını açıkladı. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral bir Ekim günlük kripto para bültenini sundu.